Bu sene İstanbul Jazz Festivali 25 Haziran 7 Temmuz tarihleri arasında gerçekleşecek. İstanbul'un değişik yerlerinde çok sayıda mekanda ücretli ücretsiz konserlerimizle bütün 7'den 70'e bütün müzik severlere, caz severlere birbirinden güzel Türkiye'den ve dünyanın değişik yerlerinden uluslararası sanatçılarla buluşacakları çok güzel bir program yaptık. Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'nda 5 tane çok güzel konserimiz var. Çok sevilen bir etkinliğimiz Artı Birli Gece Gezmesi bu seneki festival programının yine böyle geri dönen etkinliklerinden. Kadıköy'deki 5 farklı mekanda 10 farklı konseri izleyeceğiz. Hey Douglas'tan Ayyuka'ya, Hollanda'dan Yin Yin'den, Portekiz'den Noiserv'e, Simge Pınar, Ahmet Ali Arslan gibi çok sayıda sevilen ismin yer alacağı bir program olacak. Festivalimizin çok önemli güzel bir bölümü de parklarda caz aslında. Ücretsiz konserlerle İstanbul'un 6 değişik parkında seyircimizle buluşacağız. Sırasıyla Beşiktaş'ta Sanatçılar Parkı 25 Haziran'da, hatta festivalin ilk etkinliği olacak. 26'sında Beylikdüzü Yaşam Vadisi'ndeyiz. 1 Temmuz'da Karaköy Sahil Parkı'ndayız. TikTok'la yapacağımız çok ilginç bir işbirliği var. TikTok'taki yeteneklerini de sahneye çıkacağı Ceren Gündoğdu ve grubunun onlarla beraber yine sevilen TikTok'taki popüler parçaları caz yorumlarıyla seslendireceği özel bir akşamımız olacak. 4 Temmuz'da Şişli Habitat Parkı'ndayız. 5 Temmuz'da Kadıköy'de Göztepe Özgürlük Parkı'nda ve 6 Temmuz'da da Küçükçekmece'de Kıyı Amfi'de konserlerimiz olacak. Bütün bu konserlerde hem festivalin genç yetenekleri, genç caz sanatçıları, Türkiye'den başarılı genç isimler yer alacak. Hem de Almanya'dan, Amerika'dan değişik caz grupları da sahnede bu gruplarla beraber farklı konserler verecek. Seyircilerimiz de bu güzel konserlerde bizimle buluşmaya davet ediyoruz. Festivalde görüşmek üzere diyorum.